Herkese merhabalar. YouTube kanalım Marifet Hazinesi'ne hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca destekleriniz için yorum ve beğenileriniz önemli. Yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Bugün Marifet Hazinesi videolarıma eğitim videolarıyla devam edeceğim. Şimdi başladık. İki model çektik. Onları biliyorsunuz. Şimdi birkaç video eğitim videolarıyla devam edeceğiz. Sonra daha önceki modellerim tek tek yerini alacak. Yani onları tek tek yükleyeceğim. Instagram hesabım Marifet Hazinesi'nde de sürekli paylaşımını yapıyorum. İstediğiniz modelleri tek tek yükleyeceğim. Şimdi bugün sizlere böyle teknik bilgiler vereceğim. Teknik trabzandır, zincirdir hiç bilmeyenler için bir eğitim videosu olacak bu. Şimdi tığ oyalarında bakın şu ipleri kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de bunun böyle uzun bobinler var. O uzunlar ince ip. Onları iğne oyasında kullanıyoruz. Tığ oyalarında bu bobin. Bakın özellikle yani bu şekil bu. Marka fark etmiyor. Yani zaten bunlar polyester ipler. Markasının bir önemi yok. Hepsi aynı. Sadece bazı ipler böyle tiftik tiftik oluyor. Onlar zaten paketin dışından bile belli oluyor. Tiftik tiftik ipleri almayın. Geri kalan hepsi aynı. Tığ olarak bakın benim elim çok sıkıdır. Zincir çekerken böyle şu uçları çok kırıyorum. Çok sıkı çekiyorum çünkü. Ben 21 numara kullanıyorum. Ama bu plastik tığda. Silikon uçlu tığlarda 22 numara. Silikon uçluların şu uçları daha kalın şurası. O yüzden silikon uçta 22 numara, plastik uçta 21 kullanıyorum. Ama eliniz eğer sıkı değil gevşekse 22 kullanabilirsiniz. Ben 21 kullanıyorum. Dediğim gibi yani zincir çekerken şu ucundaki bakın şu şey atıyor bende sürekli. Tülbent kenarı dönmeyi de göstereceğim bir sonraki videomda. Onu da göstereceğim. Onu o zaman bilgisini veririm. Şimdi böyle bir zincirle başlayalım. Önce bir zincir çekmeyi göstereyim size. Bakın şu ipimizi özellikle örümceklerde söyleyeceğim. Bunu şöyle çekip şey yapalım. Bakın daha diri duruyor çekince ipimiz. Örerken böyle bir çekiştirelim bunu, böyle çekelim, tamam mı? İpimizi böyle parmağıma doluyorum. Öncelikle zincir çekmeyi göstereceğim sizlere. İpimin ucunu böyle iki parmağımla tutuyorum. Bakın şöyle. Tığım bu elimde. Tığımı böyle aldım. Bakın şu şey tarafı böyle tutacağım. Bakın umarım görünüyordur.
Şöyle tuttum, çevirdim, bir halka oluşturdum. İpimi aldım, çıktım. Tekrar bakın. Bu ipi buradan çektim. İlk ipimi tığıma sabitlemiş oluyorum. İpimi buradan alıyorum. Böyle çekip çıkarıyorum. Bakın. Bu şekilde zincir bu şekilde çekiliyor. Temelimiz bu. İpimi alıyorum, çıkıyorum. Tığımın ucu böyle, ne uç deniyor buna bilmiyorum. Böyle bakın tutuyorum, çekiyorum. Zincirimiz böyle hanımlar. Alacaksınız ipi elinize, ipinizi, tığınızı böyle çekeceksiniz. Bakın yavaş yavaş eliniz hızlanacak. Bunu böyle çekeceksiniz. Gördünüz mü? Bu şekilde temelimiz bu. Zincir çekmek. Bu kadar basit. Şimdi zincir çekmeyi öğrendik. Şimdi tülbentimizin, şöyle tülbentimizi alalım. Şu kendi ipiyle devam edelim. Şöyle bir çekelim ipimizi. Bakın şöyle. Şimdi tülbent yapacağız değil mi? Tülbentin tığ battısını bir dahaki videomda göstereceğim. Şimdi onu yaptık. Ya da tülbentin tığ battısı hazır bir tülbent geçti elimize, onu yapacağız. İpimizi yine ucunu böyle tuttuk. Böyle çevirdik. Bakın halka oluşturduk. Buradan ipimi aldım, çıktım. Böyle çektim. İpimi tığıma sabitlemiş oldum. Geldim tülbentimin kenarına giriyorum, tamam mı? Şu bakın kutucuklarım var. Kutucuğa girdim. İpimi aldım buradan çıktım. İpimi buradan yine girip alıyorum. İkisini aynı anda çıkıyorum. İpimi tülbentime de sabitlemiş oldum. Şimdi bu videoları izleyeceksiniz. Sonra ben sizlere modeli anlatırken ipimi tığıma sabitliyorum dediğimde bunu yap, yani ne demek istediğimi anlamış olacaksınız. Şimdi bakın zincir çekeceğim yine. Aldım çıktım. İpimi aldım çıktım. İpimi buradan aldım çıktım. Aldım çıktım. Tülbentte bu şekilde zincir çekiyoruz. Şimdi trabzan yapacağız. Ya da işte sıkı iğne batacağız. İpimi tığıma sabitlemeyip gelip buraya bir sonraki kutucuğa batıyorum. Çıkıyorum. Bakın böyle kutucuk yapıyorum. Bakın 1, 2, 3 zincir çektim mesela. Yana giriyorum. İpimi alıyorum, çıkıyorum.
Şimdi size trabzan yapmayı göstereceğim. İpimi tığıma bir defa doluyorum, bakın şöyle. Trabzan dediğimiz şey ne? Giriyorum mesela bir yandaki kutucuğa girdin dediğimde girdim. Buradan bakın şöyle göstereyim. Aldım. Buradan girdim. İpimi aldım, çıktım. 2 2 ip çıkarıyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Aldım ipimi, doladım. Kutucuğa girdim. İpimi alıyorum. 2 2 de çıkıyorum. İkişer ikişer veya aldım yine. Girdim. İpimi aldım. Önce bir tane ilmek çıkıyorum. Bakın sonra iki tane. Bakın tığımda görünüyor ya ilmekler. İki tanesini çıkıyorum. Sonra yine iki tane. Bu şekilde trabzan yapıyorum. Trabzan dediğimiz şey bu. Veya iki defa doluyorum bakın. Girdim bir sonrakine. İki tane birden çıkabiliyorum. Bu trabzanlar örneğimizin uzunluğuna göre işte yaprak yapacağız mesela. Birli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan yapacağız modellerde. Bakın yine iki tanesini bir çıktım. Sonra yine iki tanesini bir çıktım. Bakın yine iki defa doladım. Girdim. Bakın şimdi. Aldım ipimi. Önce bir taneyi çıkıyorum tığımdan. Sonra iki taneyi bir çıkıyorum. Sonra yine iki taneyi bir çıkıyorum. Sonra yine iki taneyi bir. Bakın trabzanlarımın boyu uzamış oldu. Trabzan da bu işe yarıyor. Şimdi örümcek çekeceğiz. Örümcekli modelleri nasıl yapıyoruz? İlmeğim bakın tığımda. İlmeğimi böyle çekiyorum, uzatıyorum. Örümceğin boyutu tamamen elinize göre. Elinizi ayarlayacaksınız. İlmeğimi çektim, uzattım. Tığıma buradan girdim. Buradan bunu tuttum, çıkardım. Son aldığım ipe tekrar buradan giriyorum. İpimi alıyorum. Çıkıyorum. Bakın örümcek de böyle. Tekrar gösteriyorum. İlmeğimi çektim, uzattım. Dur, ilmeğimi çektim, uzattım böyle. Sonra ipimi alıyorum. Çekiyorum. Bakın şunu şöyle tutayım ki iyice anlayın. Çekiyorum, buradan çıkarıyorum. Sonra tığımı yine bu aldığım ipe buradan giriyorum. Buradan alıyorum. Çıkıyorum. Tekrar bakın gösteriyorum. Bu şekilde de örümcek yapıyorum. Örümcekli modellerim de bu şekilde. Şimdi bir tane de ne yapalım? Fıstık yapalım. Şöyle ipimi bakın söktüğünüz yeri şöyle ipi çekip çekiştirirseniz düzelecektir ipiniz. Polyester çünkü zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekelim mesela. Zincir çekmeyi öğrendik az önce. Şimdi fıstık yapacağız. Fıstıklı modellerimiz çok fazla.
Şimdi bakın zincirin üzerine fıstıklar yapacağız. İlmeğimi hafif çektim, uzattım, tamam mı? Tığımı zincire dolamadan, zincire batmadan pardon, altından geçiriyorum. Buradan ipimi alıyorum. Geliyorum dipte böyle bir zincirimi çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Ama bu fazla uzun oldu. Şimdi bakın şöyle azıcık çekiyorum ilmeğimi. Girdim alttan, dolamadan ipimi aldım. Dipte bir zincir çekiyorum. Uzatıyorum hafif. Tekrar girdim, ipimi aldım. Dipte zincire hiç batmadan bir zincir çekiyorum, uzatıyorum. Bakın tekrar giriyorum, ipimi aldım. Dipte bir zincir çekiyorum, ilmeğimi çekiyorum, uzatıyorum. Hepsinin aynı boyda olması gerekiyor. Fıstıkları yaparken en önemli şey ilmeklerin hepsinin aynı boyda olması. Alttan girdim, ipimi aldım, dipte bir zincir çektim, uzattım. Alttan girdim, ipimi aldım, dipte bir zincir çektim, uzattım. Alttan girdim, ipimi aldım, dipte bir zincir çektim, uzattım. Bu şekilde bakın alttan giriyorum, ipimi alıyorum, dipte bir zincir çekiyorum, uzatıyorum. Alttan girdim, ipimi aldım, dipte bir zincir çektim, uzattım. Bütün ilmeklerimin aynı boyda olması lazım. Bakın alttan girdim, ipimi aldım. Tığımıza şöyle şey almıyoruz ip. Tığ ne denir? Tığ dolamıyor, ip dolamıyoruz tığımıza, dolamadan. Böyle dolduruyorum. Normalde bunları modellerde sayılı yapıyoruz ve ben sayılarını söylüyorum size. Şimdi gösterdiğim için sadece doldurdum, sayı yapmadım. Modellerde söylüyorum. Mesela diyorum ki 10 tane zincir çekiyoruz, 16 tane ilmek topluyoruz gibi. Şimdi bakın şöyle ilmeklerimi topladım. Bu ipi böyle tutuyorum. Şuradan ipimi alıyorum. Hepsini aynı anda çıkarıyorum bütün ilmeklerden tığımı. Bakın şöyle bir tutup düzeltiyorum şöyle. Sonra geliyorum mesela nereye batacağım? Şuraya. Battım. İkisini aynı anda çıktım. Sıkılıyorum. Şöyle dipte bir zincir çekelim. Bakın fıstıkları da bu şekilde yapıyoruz. Küçücük bir fıstık yaptık. Modellerde bunu defalarca yapacağız. Büyüklü, küçüklü. Daha detaylı göstereceğim sizlere. Bu böyle küçük bir ön bilgi olsun istedim. Trabzan, örümcek, zincir, kutu nasıl yapılıyor? Az çok bu şekilde görmüş olduk. Zincir.
Zaten bunları bildiğiniz zaman bütün modelleri kolaylıkla yapacaksınız. Ben size sadece sayılar vereceğim. Bu kadar zincir, bu kadar örümcek diye devam edeceğiz. Bir sonraki videomda tülbentin şu tığ battısını göstereceğim. Umarım faydalı olur. Umarım yapabilirsiniz. Takıldığınız yerlerde Instagram hesabım Marifet Hazinesi'ne yazın. Farklı bir içerik istediğinizde yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.